Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Palamut Dede ile videoyu paylaşacağım. Türbesi Alibeyköy Namık Kemal Caddesi üzerindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Palamut Dede 100 yıl kadar bir süre Alibeyköy dere ve su yatağı iken balıkçılık ile geçimini sağlar idi. Asıl adının Peyami Efendi olduğu bilinmektedir. Palamutlarını satıp parası ile çok talebeler okutturmuştur. İlim talebesine yaptığı hizmetten olsa gerekir, Allah dostları arasında dahil olmuş, hakkında pek malumat olmamakla birlikte çevrede yaşayan insanların yaşadıkları kerametleri hayretler içinde bırakıyor. Kabrin çevre komşularının anlattıkları. Palamut Dede biz namaz kılarken imam olmuştu. Beraber namaz kılmıştık. Bizzat yanımızdaydı. Yüzünü görmedik. Ve bir sene Ramazan ayının her akşamına uyumak istediğimde başucumda dua eder şekilde ellerini açarak başucumda beni beklerdi. Ben bu halleri anlattıktan sonra dede uzun süre gelmedi. Başka bir komşusunun ise rüyasına gelerek bundan sonra bana her gün bir kaba su koy, abdest suyumu getir buyurmuştur. O hanım akşam koyduğu suyun sabah bittiğini görmüş ve şaşkınlığını gizleyememiştir. Bir süre sonra her gece böyle devam etmiştir. Palamut Dede'yi gören bir başka komşusu, ben bir hata yapmıştım. O gün Palamut Dede'yi yanımda iki büyük siyah köpekle gördüm ve çok korktum. Anladım ki hatam için bana kızıyordu. Hatamdan döndükten sonra dedeyi tekrar gördüm. Güzel yüzüyle 33 yaşında bir şekilde gözlüklü Palamut Dede'nin yanında dua okumaktan geçtiğimiz zaman rüyamıza gelir, bize kızar, biz de yanından geçerken hep dua ederiz. Bir gün bana geldi ve nasihatta bulundu. Evine girerken Ettehiyyatü duasını okuyarak gir evladım buyurdular. Allah onun sırrını mukaddes etsin, mübarek kılsın, sırrı ve hakikati muazzam ve müşerref olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.